Herkese merhabalar. Bugün sizlerle BİM'de yüz yetmiş dokuz T L'ye satılan S G S Plus'ın profesyonel darbeli matkabını inceleyeceğiz. Öncelikle kutumuzun üstünde yazan özelliklerini okuyacak olursak, iki fonksiyonlu güç, anahtar kilidi, iki taraflı çalışma, kademeli hız ayarı, vibration kontrol, ekstra tork gücü. iki bin sekiz yüz R P M devri var, otomatik mandren, yumuşak kavrama, sağ sol çalışma, otuz milimetre ahşap, on üç milimetre metal, on milimetre de beton delebiliyor. Şimdi kutumuzu açalım ve ürünümüzü detaylıca inceleyelim. Ürünümüz şu şekilde korunaklı şekilde geliyor. Çıkara çıkara açalım. Kutumuzu kenara alalım. Kutu içeriğimize bakacak olursak bir adet kullanım kılavuzu, bir adet cetvel, bir adet yardımcı kulp ve ürünümüzün, makinemizin kendisi. Şimdi öncelikle kullanım kılavuzumuza bir göz atalım. Üzerinde High-Tech'in Impact Drill profesyonel darbeli matkabı modeli S G S elli bir kırk bir altı yüz wattlık bir darbeli matkap. İçeriğine bakalım. Burada uyaranlar var. Yüzü filan, gücü filan yazıyor. Neyin ne olduğunu söylüyor. Kısaca burada güvenlik, tehlike, teknik veriler diyor. Buradan kulbunu filan nasıl takılacağını gösteriyor. Neyin ne işe yaradığını söylüyor. Tamam. Şimdi bunu kenara alalım. Ürünümüzün incelemesine geçelim. Ürünümüzün kulbunu takmak için bu kulp şu şekilde çevirmeli. Alıyoruz.
Çekiyoruz. Çektiğimizde kulbumuzu tekrardan çeviriyoruz ve taktık. Cetveli ise şurasındaki delikten şöyle sokuyoruz. Çeviriyoruz. Evet. Olmadı. Evet. Cetveli ben çıkaracağım. Normal ürünümüzün inceleyelim. Evet. Ürünümüzün üzerindekilerin ne işe yaradığını söyleyecek olursak önce mandreninden başlayalım. Mandreni iki milimetre ile on üç milimetre arasında büyüyüp küçülebiliyor. Şöyle odaktayım. Üzerinde de yazdığı gibi. Şöyle hafifçe bir güç vereceğim. Gördüğünüz gibi açılıyor. Tekrardan şey yaptığımda gördüğünüz gibi açılıp kapanabiliyor. Burada hız ayarı var. Burası sabitlemek için. Burası sağ veyahut sol. Şöyle itebiliyorsunuz iki taraftan da. Burası dediğim gibi yardımcı kulp. İçinde ise hız ayarı var. Hem buradan hem de elinize basarak hız ayarı verebiliyorsunuz. Şimdi fişe taktım ürünümüzü deneyelim. Yavaşça bir hız verelim. Gördüğünüz gibi gayet güçlü bir motoru var. Hem tork yönünden hem devir yönünden son derece güçlü. Şu anda darbesi açık. Affedersiniz. Darbesi gözüküyorsa o zaman normal açık. Burada ise darbesi açık. Normale getirdim. Şimdi yönüne dikkat edelim. Sola dönüyor. Sol tarafa aldım. Şu şekilde. Şuraya diğer tarafa yaptığımda artık buradan çıkıntı çıktı. Bastığımda ise sağ tarafa dönecek. Şimdi buradaki hız ayarıyla oynayalım. Sol taraf diyor eksi. Eksi tamamen kapatalım biz burayı. Tamam. Şimdi tamamen basıyorum. Tamamen bastığımda bu kadar. Peki açarsak Evet. Şimdi tamamen basacağım. Gördüğünüz gibi gayet güçlü. Peki buradaki kilidi nasıl kullanıyoruz? Sonuna kadar basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Bu kadar. Gayet güzel fiyatına göre. Dediğim gibi yüz yetmiş dokuz T L'ye kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Kanalımdaki diğer videolarda göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.